Almanya'daki koronavirüsü tespit edilmiş kişi sayısı 8198 ve bu hastaların 12 tanesi hayatını kaybetmiş durumda. Yani ölüm oranı diğer Avrupa ülkeleriyle karşılaştırıldığında oldukça düşük, binde 2 düzeyinde. Bunda önlemlerin hızla alınması ve insanların buna riayet etmesinin önemli olduğunu söylüyor uzmanlar. Mart ayı başından itibaren gündeme gelse de aslında Dünya Sağlık Örgütü'nün salgın ilan etmesinden sonra daha da sıkılaştırıldığını söyleyebiliriz. Örneğin 16 Mart itibariyle sosyal mesafenin arttırılması ve bunun için kamusal olarak kullanılan mekanların, hizmetlerin kapatılması ya da durdurulması önlemleri söz konusu oldu, gündeme geldi. Bu çerçevede Almanya'nın diğer ülkelerle olan sınırları, dış sınırları kapatıldı. Hemen 17 Mart'ta da ertesi günde Avrupa Birliği zorunlu haller dışında sınırlarını kapattı. Bu da yine bu çerçevede alınan tedbirlerden biriydi.
Deutschland hat ein exzellentes Gesundheitssystem, vielleicht eines der besten der Welt. Das kann uns Zuversicht geben.
Tabii ekonomi alanında da yoğun bir paket açıklandı. Çünkü korona salgını ve bu salgına verilen tepkiler, özellikle alınan önlemler nedeniyle, sosyal izolasyon tedbirleri nedeniyle iktisadi faaliyetin yavaşlayacağı, hatta yer yer duracağı öngörüsü nedeniyle yoğun bir ekonomik paket de gündeme geldi. Bu geniş kapsamlı bir kredi teşviği uygulaması gündeme alındı hızla, Maliye Bakanlığı tarafından açıklandı ve kapsamı bugüne kadar görülmeyen büyüklükteydi. 614 milyar euroluk bir paketten söz ediyoruz ve bu kredi paketi Devlet Destekli Kalkınma Bankası tarafından dağıtılacak ve özellikle korona salgını kaynaklı sorunlar yaşayan firmalar için herhangi bir üst sınır konulmadan destek yapılacağı ilan edildi. Bu Almanya için, Alman ekonomi politikası için sıra dışı bir durum. Çünkü Almanya'da bütçe, denk bütçe, hatta bütçe fazlası özellikle liberal merkez ve sağ siyasetçilerin, hatta sosyal demokratların üzerinde oldukça durduğu bir konu. Ancak böyle bir durumda salgının etkilerinin azaltılması için bu denk bütçe, fazla bütçe politikasından vazgeçileceği ilan edildi. Ve hatta kamu harcamalarının arttırılmasının dahi söz konusu olacağı söyleniyor. Ancak bütün bunlara rağmen, bütün bu tedbirlere rağmen Kuvvetli bir ekonomik yavaşlamanın yaşanması kaçınılmaz gözüyle bakılıyor Avrupa ekonomisi için ve özellikle ihracatın ekonomisi içerisinde büyük bir yer tutan Almanya için ekonomik yavaşlamanın neredeyse kaçınılmaz olduğu pek çok uzman tarafından dile getiriliyor.
The quarantined city of Wuhan is a hub for transport and industry, and major bases for car makers, steel producers and others have been shut down.
Dünya ekonomisindeki sorunlar Aralık ayından itibaren başlamıştı. Yavaş yavaş korona salgını kaynaklı sorunlar Aralık ayından itibaren başlamıştı. Ocak ayında ve Şubat ayında yavaş yavaş ilerledi. Ancak Mart ayında doruk noktasına ulaştı. Mart ayında pek çok ülkenin borsası, özellikle Amerika Birleşik Devletleri ya da Avrupa Birliği üyesi ülkelerdeki borsaların %20'lerin üzerinde değer kayıplarıyla karşılaştı. Bir çeşit borsa çöküşü diyebiliriz. Borsa çöküşlerin hatta sonu gelmiyor diyebiliriz. Burada borsa çöküşlerinde pek çok sektör önemli ancak özellikle taşımacılık, havayolu taşımacılığı ya da enerji firmalarının çöküşte başı çektiğini görüyoruz. Bu da tabii ki yaşadığımız sorunun doğasıyla çok ilgili. Koronavirüsü salgını nedeniyle ve özellikle buna karşı geliştirilen tedbirler, sosyal izolasyonun, sosyal mesafenin arttırılması tedbirleri nedeniyle karşımıza çıkan sonuç, bunun dolaysız sonucu iktisadi faaliyetin yavaşlaması ve durması. Bu tabii pek çok sorunu beraberinde getiriyor. Kapitalizmin tarihinde bu zamana kadar karşılaşmadığımız bir durum bu. Çünkü daha önceki krizlerde bazen arz tarafından, bazen talep tarafından farklı nedenlerle, bazen dolaşım alanından farklı nedenlerle çıkabiliyordu. Ancak şu anda hem arzın durması, üretim faaliyetinin durması nedeniyle hem de talebin bıçak gibi kesilmesi çok çok daha aşılması zor bir durumu karşımıza çıkardı. Likidite sorunu yine temel bir sorun olarak ortaya çıktı. Çünkü bazı firmaların örneğin varlıkları yükümlülüklerinden fazla olabilir. Ancak bu likit olmayabilir, nakitte olmayabilirler. Bu tip sorunların yaşanması daha fazla gündeme geldi.
Nakde olan talebin artması bankacılık sistemi üzerinde büyük bir stres oluşturuyor.
The economy minister urged Finance Minister Olaf Scholz to reconsider the law.
Bu tip sorunları aşmak için kamu otoriteleri, devletler pek çok önlem aldılar. Özellikle merkez ülkelerdeki tedbirler ardı ardına hızlıca geldi. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed geçtiğimiz 15 günde iki kere olağanüstü toplantı yaparak faizleri sıfırladı. İlk önlem buydu. İkinci önlem 2008 krizi sonrasında devreye sokulan miktarsal genişleme programlarının dördüncüsü hayata geçti. Ve son olarak da swap mekanizması uygulandı. Swap mekanizması takas mekanizması olarak karşılayabiliriz bu mekanizmayı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası ile diğer ülke merkez bankaları arasında ki doğrudan dolar likiditesini desteklemek üzere yaratılan bir araç, bir kanal. Özellikle doların dünyada rezerv para olması nedeniyle bu tip durumlarda dolara olan talebin artması gelişmekte olan ülkelerde olduğu gibi gelişmiş ülkelerde de ciddi bir sorunlar yaratıyor. İlk başta G7 ülkeleriyle sınırlı olan bu swap kanalı bugün alınan bir kararla, Fed tarafından alınan bir kararla gelişmekte olan ülkelere, özellikle petrol ihracatçısı olan ülkelere ve şu anda çok büyük sorun yaşayan ülkelere de genişletildi. Dolayısıyla bu üç ayaktan oluşan paket para politikası tedbirleriyle Fed müdahale etti. İngiltere Merkez Bankası, Avrupa Birliği Merkez Bankası da benzer önlemler aldılar. Amerika'da bir farklılık şuydu. Bu para politikası tedbirlerinin yanında maliye politikası tedbirlerinin de gündeme geldiğini görüyoruz. Örneğin batan firmaların, reel sektör firmalarının doğrudan kurtarılmasına yönelik öneriler paketinin gündeme geldiğini görüyoruz. Ve bunların da ötesinde 2008 krizinde karşılaşmadığımız ancak şimdi hayata geçen vatandaşlara, yurttaşlara doğrudan gelir desteğinin gerçekleştiğini görüyoruz. Trump yönetimi her bir yurttaşa 1000 dolarlık çekin önümüzdeki 2 hafta içerisinde yollanacağını ilan etti. Tabii burada tek bir nedenle, krizin tek bir nedeni olmadığı için kısa vadede aşılabilecek, hızlıca çözülebilecek bir sorunla da karşı karşıya değiliz. En önemli değişken burada salgının ne zaman sonlanacağı ve örneğin bir aşının geliştirilip geliştirilemeyeceği konusu. Salgın sınırlanmadığı sürece, sosyal izolasyon, mesafelenme önlemleri sürdüğü sürece ekonominin daralması devam edecek.
Bununla nasıl baş edileceğine yönelik henüz ortaya çıkmış, netleşmiş bir yol haritası yok. Henüz tanımlanmamış bir alandayız. Bazı kurumlar, örneğin Deutsche Bank, İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren yaşanmış olan en büyük resesyonun bizi beklemekte olduğunu öngörüyorlar. Bunun gerçekleşip gerçekleşmediğini yaşayıp göreceğiz.
SGK primlerinin Nisan, Mayıs ve Haziran ödemelerini 6'şer ay erteliyoruz.
Türkiye ekonomisine geçtiğimizde 2018-2019 ekonomik krizinin hasarlarının yeni sarıldığı, hatta hala sorunların sürdüğü bir dönemden geçerken korona salgınıyla karşılaştı Türkiye. Örneğin bir resmi işsizlik rakamına baktığımızda %13-14 civarında. Ama resmi olmayan işsizlik rakamını düşündüğümüzde bu çok daha yüksek durumda. Yani kriz öncesi döneme dönülebilmiş değildi henüz. Hatırlarsanız 2018'in Ağustos ayında yaşanan döviz krizi sonrasında döviz fiyatı hızla arttı. Bunu kontrol etmek için faizler arttırıldı. Faizlerin artması hızlı bir kredi çöküşüne neden oldu ve ardından ekonomik resesyon gerçekleşti. Ekonomi yönetimi birkaç tedbirle buna karşı gelmişti. Bir tanesi kamu bankaları öncülüğünde özellikle yaşanan kredi genişlemesi. Bir diğeri de bunu faiz indirimlerini mümkün kılan uluslararası atmosferin de yardımıyla Merkez Bankası'nın faizleri hızlıca düşürebilmesi. Bu önlemlerin sonuna gelinmişti ve hatta kamu otoriteleri tarafından kredi genişlemesinin yaratabileceği olumsuzluklardan bahsedilmeye başlanmıştı ki Aralık ve Ocak ayında Türkiye'de koronavirüsü salgını kaynaklı ekonomik sorunlar da gündeme gelmeye başladı. Önceki gün ekonomi yönetimi bir paket açıkladı. Paket 21 maddeden oluşuyor. Bazı alanlar sektörel olarak değerlendirilmiş. Örneğin perakende sektörü, AVM sektörü, demir çelik, otomotiv, lojistik, ulaştırma, konaklama, turizm ya da tekstil, konfeksiyon gibi sektörlerde vergi ertelemeleri, SGK prim ertelemeleri gibi önlemler gündeme konmuş. Ancak nasıl diyelim, çok da doğrudan soruna çözüm getiremeyecek önlemler de yer almış. Örneğin havayolu taşımacılığında 3 ay süreyle KDV'nin %18'den %1'e düşürülmesi ya da konut sektörüne yapılan teşvikler Peşinatın azaltılması, konut kredilerindeki gibi bu gibi önlemler şu anda yaşanan sorunlarla ilgili değil, genel bir teşvik politikası olarak öngörülmüş. Bunun dışında belki vatandaşın en çok ilgilendiren konular en düşük emekli maaşının 1500 liraya yükseltilmesi konulardan birinin bu olduğunu görüyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı yaptığı açıklamada 650 bin kişinin bundan olumlu etkileneceğini söyledi. Ekonomi yönetiminin aklında şöyle bir çerçeve var. Bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomik tedbirler paketinin açıklanacağı toplantının girişinde yaptığı açılış konuşmasında bunu bize açıkladı. Söylediğine göre bu koronavirüsü salgınının Çin merkezli başlaması nedeniyle üretim yapısının, dünya genelindeki üretim yapısının Çin dışındaki yerlere kayabileceği öngörüsü var. Türkiye'nin de bundan olumlu yararlanabileceğini ileri sürdü. Yine petrol fiyatlarının yarı yarıya düşmüş olmasının Türkiye'ye olumlu etkilerinin olabileceğini ileri sürdü ve son olarak da gerek faizlerin düşürülmesi, gerek miktarsal genişleme kaynaklı tedbirler nedeniyle finansman kolaylığının yaşanacağını ileri sürdü. Bu üç veriye dayanarak 3-4 aylık bir sürenin atlatılabilmesi durumunda Türkiye ekonomisinin Türkiye'nin buradan güçlenerek çıkabileceğini ileri sürdü. Yani ekonomi yönetiminin de aklında, iktidarın da aklında bu işin geçici, kısa dönemli, atlatılabilir bir sorun olduğu algısı var, varsayımı var ve böyle olduğu için ekonomik tedbirler paketi de sınırlı tutulmuş durumda.
Europe losses on Frankfurt's DAX index reached more than 5%.
Sorunun büyümesi durumunda sosyal izolasyon tedbirlerinin, sosyal mesafelenme tedbirlerinin daha sert uygulanmak zorunda kalınması durumunda, örneğin üretimin yaygın bir şekilde durdurulması durumunda Türkiye ekonomisinin oldukça sert bir daralmayla karşılaşması söz konusu olabilir. Bu durumda elbette önlemlerin bunlarla sınırlı olmasını bekleyemeyiz. Daha da geniş bir önlemler paketi almak gündeme gelecek.